Ay, Tuğra yokken şuradaki abur cuburlardan birazcık yiyeyim ya. Ay, burada çok güzel abur cuburlar varmış. Meyve suyu var, çikolata var, şeker var, cipsi var, çubuk kraker var. Bunların hepsinden yemeliyim. Ama önce Tuğra'nın beslenmesini götüreyim. Şuraya koyayım. Oradan da alırız, okula gideriz. Dur önce bir Tuğra'yı kontrol edeyim. He, iyi, Tuğra oturuyor ya sakin sakin. Ona çaktırmadan yemeliyim. Götüreyim şunları şöyle koyun bakalım. Heh, çantasını hazırladım Tuğra'nın. Az sonra okula gidecek. Ben de gidip de abur cuburları yemeliyim. Heh, çantayı da buraya hazırladığıma göre sıra geldi abur cuburları yemeye. Şimdi gideyim de oradaki abur cuburları yiyeyim ya. Ay. Heh. Aa, ama ben az önce buraya abur cuburları koymuştum ya. Of, nerede acaba bu abur cuburlar? Acaba buralara falan mı düştü? Ama yok ya, düşemez ki. İmkansız öyle bir şey. Nerede acaba ya benim abur cuburlarım? Onları yiyecektim ben. Aa, Tuğra. Önce Tuğra'ya bakmalıyım. Eğer Tuğra yerinde yoksa kesinlikle abur cuburları Tuğra almıştır. Şimdi ilerleyeyim bakalım bakalım. Tuğra neredesin anneciğim? Tuğra neredesin? Aa, burada yok Tuğra. Televizyonu da açık bırakmış üstelik. Ya Tuğra neredesin sen? Maskesi de burada ya. Kesin Tuğra aldı benim abur cuburlarımı. Neyse şuralara falan bakayım. Bazen saklanıyor çünkü buralara. Yok, burada da yok. Bir de şuraya bakayım. Burada da yok. Kesin Tuğra aldı o abur cuburları. Tuğra, anneciğim neredesin sen? Kesin Tuğra aldı. Şöyle şimdi salona bakalım. Yok, buralarda yok. Tuğra neredesin anneciğim? Allah Allah, nereye gitti bu çocuk ya? Acaba şöyle balkona falan mı çıktı? Bakayım şuradan bir. Yo, balkonda da kimse görünmüyor. Birazcık da şuralara bakayım. Burada da kimse yok. Aa Tuğra, buldum seni, yakaladım seni anneciğim ya. Nerede şekerler, abur cuburlar nerede? Sakladın mı oraya? Çekil bakayım be. <laughs> Bakayım be. Aa Tuğra anneciğim, abur cuburları oraya mı sakladın ya? Ben senden gizli gizli yiyecektim abur cuburları. Tuğra benden önce davranmış, abur cuburların hepsini almış ya. Anneciğim ya, ben yiyecektim ama o abur cuburları Tuğra. Bana vermez misin anneciğim? Hı, sadece bunu mu veriyorsun? Bir tane daha ver. <laughs> Tuğra benden önce davranmış, bütün abur cuburları almış, saklamış ya. Seni gidi yaramaz seni Tuğra. Tamam, bu kadar mı? Ay, hepsini de bana veriyor ya. <laughs> Sadece şeker mi senin olsun? Ya Tuğra ya, sen sadece o zaman şekeri alıp kaçsaydın ya. Niye bütün abur cuburları aldın kaçtın sen böyle şaşkın Tuğra?